Tabii bu süreçten sonra e, biz bir sürü şeyler, olumsuzluklar daha yaşadık ve yaşadığımız strese bağlı olarak eşim e, erken doğum yapmak zorunda kaldı. E, bu süreçte e, çocuğum ölüm kalım savaşı verdi. üç ay küvezde kaldı. Köyümden kendi arkadaşım, ilkokuldan beraber okuduğumuz, ilkokulu beraber bitirdiğimiz arkadaşım, e, köyde beraber çalıştığım o dönem bir arkadaşıma rastlıyor. İşte konuşuyorlar kendi aralarında. Ya diyor işte benim öğretmen arkadaşım Mehmet Hoca nerelerde, işte sizin köyden şu anda ne iş yapıyor görüyor musun falan diye soruyor. O da diyor ki onu ihraç ettiler, attılar. Çok iyi oldu diyor, sevindim diyor. Fotoğraf çekiyorum ayağına diyor. Ee, insanların fotoğraflarını çekmiş, götürmüş Amerika'ya. İşte hocam bunların hepsini, bu fotoğraftakilerin hepsini ben cemaate üye ettim demiş. Hoca da aferin oğlum sana demiş. Hoca buna bir çuval para vermiş falan diyor. İhraç edildiğim tabii şok oldum yani bu kadar beklemiyordum. Ee, ama tabii düzelir, üç beş ay sonra işler düzelir diye de kendimi böyle teselli ettim yani üç beş ay sonra her şey yoluna girer düşüncesiyle. İkinci sınıfa giden çocuğum o sürecin akabinde işte okula başladıklarında öğretmen işte soruyor, aileniz ne iş yapıyor, babanız ne iş yapıyor falan diye sorduklarında kızım ağlamış yani. Diğer bir çocuğum benim için kaç kere onun bir küçüğü ağlayarak dua ettiğini gördüm yani. Daha sonraki süreçlerde çocuğum baktım artık dua etmiyor. Yani eskiden benimle beraber namaz kılmaya çalışıyordu filan, bana özeniyordu. Ee, baktım namaz kılmıyor, dua da etmiyor. Dedim kızım sen yani bak eskiden böyle böyle yapıyordun, neden yapmıyorsun? Babacığım dedi tabii ağlayarak, ben dedi bir sürü dua ettim senin için. Ee, babam işine dönsün, babamın arkadaşları işine dönsün diye dedi. Bir sürü dua etmeme rağmen Allah benim dualarımı kabul etmiyor artık dedi. Yani ben Allah'a küstüm, dua etmiyorum. Kim haksızlık yaparsa yapsın, kim suç işlerse işlesin onun karşısında olmamız gerekiyor. Ama insanları işte bankaya para yatırdın, sendikaya üye oldun diye işinden aşından etmek hiçbir insani değerlere, evrensel ilkelere yakışmaz. Bunlar bağdaşmaz. Kaldı ki e, K H K'lılar, ben şöyle tarif ediyorum. Yani büyük bir çukur açılmış, içine insanları atmışlar, dev bir çukur. Üzerlerine de bir avuç e, toprak atmışlar. İnsanlar e, bu çukurun içinde debeleniyorlar. Kimse dışarıda çıkamıyor.
Fen bilgisi öğretmeni olarak çalışırken altı yüz yetmiş iki sayılı K H K ile ihraç oldum. Şu anda e, özel ders veriyorum. Ayrıca bir velimin yanında e, boş günlerimi değerlendiriyorum. Ona işlerinde yardımcı olarak e, hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. Süreci şöyle anlatayım. E, ben iki bin on altı yılında eşime bir sürpriz yapmış e, ve ona yurt dışı tatili ayarlamıştım. E, yurt dışına tatile gitmiştik ve on beş Temmuz olduğunda biz yurt dışındaydık. Tabii böyle bir şeyi duyunca, haberlerden falan görünce şok olduk. E, ayın yirmisi gibi ülkemize döndük. Tabii döndüğümüzde bir sürü şeyler olmuş, yaşanmış, tasvip edilemeyecek şeyler yaşanmış, insanlar yaşamışlar. Kim yaparsa yapsın, darbedir, hukuksuzluklar kimden gelirse gelsin bunların kesinlikle tasvipi mümkün değil. Ee, sorumluların da cezalandırılmasını istiyorum. Ben babam da olsa her zaman söylüyorum, babam da olsa sorumlu kimse cezalandırılmasını istiyorum. Ama günah keçisi yapılarak e, biz insanların sendikaya üye oldu diye, e, sevmediği insanlar ihbar etti diye işlerinden, aşlarından edilmesi kabul edilemez. E, maalesef bu yaşadığımız süreci e, kendi akrabalarımıza bile anlatamadık. Kimselere anlatamadık. Ben kendim beraat ettim, yargılandım. Hakkımda iki tane ihbardan dolayı e, yakınlarımın, bir tanesi kendi yakınımın, bir tanesi eşimin yakını. E, ihbarlar nedeniyle yargılandım, beraat ettim. Beraatim kesinleşti ama e, işime dönemedim. Şu anda hakkımdaki tüm suçlamalardan aklandım. Birkaç şeyden bahsediyorum, ülke, bahsetmek istiyorum. Ülkemizdeki insan profillerini de insanlarımız görsün. Bendeki algılar, bir takım algılar değişti. Bu insan profillerinden de e, hikayelerimde bahsedeceğim. E, işte açığa alınma sürecimiz oldu. Okuldan arandım. E, açığa alınma yazısının tebliği için arandım. Okula gittiğimde işte memur odasında e, iki tane öğretmen arkadaşım. Onlar oturuyorlar. Memur da bizim evraklarımızı falan hazırlıyor. Ben selam verdim. İki arkadaş, iki öğretmen arkadaş selamımı almayarak yarım saat boyunca e, ek ders muhabbeti yaptı. Sana şu kadar yatmış, bana niye o kadar yatmış, şöyle olması lazımdı, böyle olması lazımdı. Ben gözyaşlarımı içime akıtırken e, o iki arkadaş hem selamımı almadı, hem benimle ilgilenmedi, hem ek ders muhabbeti yaptılar. Ee, daha sonraki süreçte işte e, altı yüz yetmiş iki sayılı K H K ile ihraç olduk. İhraç olduğumuz e, günün ertesinde işte eşim bir tarafta ağlıyor, ben bir tarafta ağlarken e, eşimin yakın akrabası, aynı binada oturduğumuz, kayınpederime ait olan binada oturduğumuz eşimin yakın akrabası e, Dedi ki devletten şu kadar insan ihraç oldu. İşte kendisinin dört beş tane çocuğu var, onlar memur olacak. Biz de dedi enişteye yalvardık. Lise mezunu ol, liseyi bitir en azından. İşte sen de memur olursun diye bak dedi. Fırsat ayağına kadar gelmişti. Liseyi de bitiremedi ee, ve memuriyet şansını da kaçırdı. Biz tabii bir tarafta hanımla, bir tarafta biz ağlıyoruz, bir taraftan kendi çocuklarını memur yapmışlar, e, seviniyorlar. Tabii bizi ihbar eden bir şahıs, e, az sonra bahsedeceğim. O şahsa gazı veren de eşimin e, o akrabası, ondan da bahsedeceğim ileride. Tabii daha sonraki süreçte e, zorlu süreçler yaşadık. İnsanlar bizi dışladılar. Te, e, sürekli çalan telefonlarımızı kimse aramaz oldu. Biz yalnızlığa itildik. E, tabii e, aradan dört beş aylık bir zaman geçtikten sonra bir gün beni aradılar emniyetten. Biz işte emniyetten arıyoruz. İfadenizi alacağız. Hocam gelebilir misiniz dediler. Bizim kesinlikle bir terörle ilgimizin olmadığı, olamayacağı, biz çalıştığımız kurumlarda hep güzel işler yaptığımızı, insanların iyiliği için çalıştığımızı hep söyledik. Gittiğimiz yerleri güzelleştirdiğimizi, vatan millet aşkını öğrencilerimize anlattığımızı söyledik. Ve her dersimin beş dakikasında mutlaka milli manevi değerlere değindiğimi oradaki polis yetkililerine söyledim. Tabii polis sorgusunda polis ifademizi alırken dedi ki hakkında ihbar var. Tabii ben şok oldum yani çünkü ben e, hep insanlara iyilik yaptım, iyilik etmiş. Yani hep insanlara yardımcı olmuşum. E, ihbar var deyince bir şok yaşadım. E, tabii polis ihbarları okudu e, ve ardından dedi ki sen dedi dua et ki senin ifadeni bu zamanda almışız. Seni tutuklardık dedi. E, polisimiz maalesef kendisini avukatın, hakimin, e, savcının yerine kendisini koymuş. Yargılamayı yapmış. Tutuklanıp tutuklanmayacağıma e, tabii kendisi karar veriyor. Ya ben orada onu anladım. E, tabii çok üzüldüm. E, ihbarlardan bir tanesini söyledi. İşte ne diyorsun dedi. E, baktım işte FETÖ'nün dershanelerine öğrencileri götürdüğümü söylemiş. Aman ha demiş. Bilgilerim gizli kalsın. İşte annesinin adı şu, babasının adı şu. E, ben kendi köyümde öğretmenlik yapmıştım. E, işte daha önce buralarda öğretmenlik yapmıştı. Şimdi demiş nerede öğretmenlik yaptığını bilmiyorum demiş. Tabii e, ben bu ihbarın köyden olduğunu, kendi çalıştığım yerden olduğunu e, tahmin ettim. Ve e, polise dedim ki köy yerlerinde, hani kendi köyümde çalıştığım için işte insanların kıskançlıkları olur, çekemezlikleri olur, bu, bu tarz şeyler olur. Yani bu, bunlara kesinlikle katılmadığımı söyledim. Katılmıyorum dedim. E, neyse onu yazdı. E, bir başka ihbar, e, o adam iki defa ihbar etmiş. on dakika arayla e, Temmuz geçmiş, Ağustos geçmiş, Eylül, Ekim, Kasım ayında e, yüz elli beş polisi arayarak E, evime bir sürekli birilerinin gelip gittiğini, işte gene toplantılar mı yapıyor, işte acaba darbe toplantısı mı yapıyor e, şeklinde e, takip edin bunu demiş, yani polisi aramış. E, hatta e, zannımca polisi aradıktan sonra perdeleri filan kapatmış. Yani polis gelecek, benim enseme bastıracak, beni gö- götürecek ve götürürken adam oradan sevinç çığlıkları atacak, kahkaha atacak. Tabii polis gelmeyince e, on dakika aradan sonra polisi tekrar aramış. Ya demiş, ben az önce bir şahıs için ihbarda bulunmuştum. Ee, herhalde demiş siz evini bulamadınız. Şahsın arabasının plakası şu, rengi şu e, falan filan diye benim e, adresimi daha net vermiş. Yani gene bulamazsanız benimle hatta kalın demiş ve yine de bulamazsanız demiş e, kendi evine göre, evinin konumuna göre benim adresi e, vermiş. Tabii bu şahıs daha sonra öğrendik ki kayınpederimin kırk yıllık komşusu. Ee, benim de birkaç kez böyle yolda karşılaştığımda selamlaştığım bir insan. Kayınpederimle yani aynı mahallede oturmuş, çocukları e, kayınlarımla işte e, kayınpederimin diğer çocuklarıyla beraber büyümüş insanlar. E, tabii bunun olduğunu daha sonra öğrendim ben. Mahkeme sürecinde öğrendim. Kendi evinin yönüne göre, konumuna göre beni şikayet etmiş. Tabii bu süreçten sonra e, biz bir sürü şeyler, olumsuzluklar daha yaşadık ve yaşadığımız strese bağlı olarak eşim erken doğum yapmak zorunda kaldı. Bu süreçte çocuğum ölüm kalım savaşı verdi. üç ay küvezde kaldı. Biz ancak haftada bir görebildik. O da çok kısa aralıklarla. Tabii biz bunu öğrenince bulunduğum mahallede işte beni şikayet edebilecek insanlar kim? Düşünüyorum. Bizim alt katımızda eşimin abisi oturuyor. Onun karşısında eşimin e, yine halası oturuyor. Yani bizi bunlar şikayet etmez diye düşündük. Yan tarafta yine işte kayınpederimin akrabası olan o şahıslar oturuyor. Ama o şahıslardan ben şüphelendim. O ifade tutanaklarını da alınca artık e, iyice emin oldum. E, çocuğum hastanedeyken bize gelip üzülmüş gibi e, yapıyorlar. Biz dedik hatta bizi siz mi şikayet ettiniz? Kayın, e, kayınvalidem konuştu, biz konuştuk. Biz sizin niye şikayet edelim? İşte biz sizden memnunuz. Komşu işte öyle olur mu falan filan bir sürü e, şeyler konuştular. E, bize gelmeye çalıştılar. E, işte geçmiş olsuna gelmeye çalıştılar. İşte çocuğunuz da küvezde, biz size çok üzülüyoruz falan filan gibisinden böyle artık vicdan azabımı çekiyorlar. Bilmiyorum. E, geldiler.
Tabii daha sonraki süreçlerde e, dava sürecimiz başladı. İlk duruşmamız yapıldı. Hakim e, mahkemede tabii bir takım sorular sordu. İşte neden sendikaya üye oldun? E, ben sayın hakim dedim. Yani ben bir sürü sendikaya üye oldum. Başka sendikalara da üye oldum. Ben biraz arkadaş canlısıyım. Bir arkadaşım işte gelir, bizim şu sendikamız var, buna üye olur musun? Ben de kıramam. Olurum. Yani başka sendikalara da üye oldum ben dedim. Tabii devamında hakim e, hakkında dedi FETÖ'nün dershanelerine öğrenci götürene dair ihbar var. Bu ihbarı yapan şahısları tanıyor musun diye sordu. E, tabii ben soruşturma sürecinden sonra, mahkeme açıldıktan sonra ben e, dosyamın bir örneğini almıştım. E, tabii o ihbar eden şahısları öğrendim kim olduğunu ve şok oldum, bir şok yaşadım. Dedim tanıyorum, e, akrabamdır. Hatta dedim ben bunların dört tane çocuklarını okuttum. Kendi işlerine de yardımcı olmuşum. Hatta ben unutmuşum ama e, çocuğu sınava geç kalmış, arabamla çocuğunu sınava şehre getirmişim. E, yani böyle bir insan. Dedi ki akraban dedi seni neden şikayet eder? Bilmiyorum dedim sayın hakim. Buraya çağrılmasını e, istiyorum. Yani ben de ona soru sormak istiyorum dedim yani. Benim de ne alıp veremediği var. E, tabii yaz dedi, müzekkere yazılmasına falan. E, mahkemede diğer celsede e, hazır edilmesi için müzekkere yazıldı falan. Baktım diğer ihbarla ilgili mahkeme başkanı soru sormuyor. Sayın başkan dedim, söz aldım. Bir dakika sayın başkan dedim. Bakın orada bir ihbar daha var hakkımda dedim. Ve ben dedim onun kim olduğunu biliyorum. Nereden biliyorsun? Çünkü dedim soruşturma dosyasından öğrendiğim kadarıyla kendi evinin konumuna göre dedim benim evimi tarif etmiş. İki kere aramış dedim yüz elli beş polisi. Ee, kim dedi bu şahıs? Ben de bu şahıs filan dedim yani ismini de verdim. Ya dedi hakim, polisin bulamadığını ben nasıl bulayım dedi yani. Ben ne yapayım yani, polis dedi bunu bulamamış, dosyasını da dosyada koymamış bunu ifadelerini. Sayın Başkan dedim bakın ihbar saati belli, ihbar tarihi belli. Ee, bu adamın dedim buraya gelmesini istiyorum, çağrılmasını istiyorum dedim. Ee, benim talebimi hakim de uygun bularak tabii e, yazı yazdı emniyete. İşte şu tarihte şu sayılı ihbarı yapan şahsın tespit edilerek işte e, bize bildirilmesi falan diye. Sonra emniyetten yazı geldi tekrar. E, emniyetten gelen yazı ilginç. Bu ihbarı yapan kişinin telefon numarası budur. Bu kişiyle ilgili başka da bir bilgi belge elde edilememiştir şeklinde emniyet mahkemeye yazı yazdı. Tabii sağ olsun e, avukatımın da gayretleriyle e, emniyetle yaptığımız ve mahkeme kalemiyle yaptığı görüşmeler neticesinde e, biz tekrar E, yazı yazılmasını talep ettik e, mahkemeden. Tekrar müzekkere yazılmasını talep ettik. Dedik ki işte bir telefon numarası olur da bunun kimliği olmaz mı? Yani bu telefon numarası mutlaka bir şahsa aittir. İkinci müzekkereyi yazdırdık. Ee, yazıldı ve müzekkere cevabına adamın tüm şeceresi geldi. Tabii bu o ana kadar e, yani kayınpederimin komşusu olan o şahıs, ikinci ihbarı yapan şahıs hep e, timsah gözyaşları döküyor. İşte e, bu arada e, kaçıyor, yani sürekli gözlerini kaçırıyor. Bizimle karşı karşıya gelmemeye çalışıyor. Yani tamamen hareketleri şüpheli. O ana kadar da hep inkar ediyordu. Tabii biz e, mahkemeye çıkarttık. E, hakim sordu. Tanıyor musun dedi bu şahsı dedi. E, işte ihbar etmişsin, e, hükümetin aleyhine konuştuğunu söylemişsin, evinde toplantı yaptığını söylemişsin e, falan filan dedi. Tanıyor musun şahsı dedi. Çok tanımıyorum dedi yani. Peki dedi neden ihbar ettin dedi tanımadığın bir insanı dedi. Yani gördün mü dedi, gözünle gördün mü? Yani hükümetin aleyhine konuştuğunu, işte evine girip çıkan insanların olduğunu e, yani biliyor musun, gözünle gördün mü? E, Hakim Bey dedi Allah var görmedim. E, ama dedi arkadaşın dedi ihraç olduğunu duydum. Arkadaşın ihraç olduğunu duyunca devletimiz tedbir alsın dedi. İstedim. Önlem alsın istedim. Arkadaşı takip etsinler istedim dedi. E, tabii daha sonraki süreçlerde biz beraat ettik. E, buradan söyleyeceğim şey şu ki, bakın bu insanlar, e, sonradan öğrendim. Bu insanlar yani beni hem köyümden şikayet eden kendi akrabam hem de e, diğer ihbarcı e, öğrendim ki kendi çocuklarını cemaatin, işte o zaman cemaat denilen sonra e, FETÖ denilen yapının e, yapıya göndermiş. Hatta bir tanesinin çocuğu yurtlarında kalmış, diğeri e, cemaatin dershanesinde çalışmış. Bunları öğrendim. Maalesef e, o zaman cemaat denilen, az önce söylediğim gibi şimdi FETÖ denilen yapıyla e, içli dışlı olan, o yapının imkanlarından sonuna kadar kullanan, tepe tepe imkanlarını kendi lehlerine kullanan ve bir şekilde kendisine bu işten zarar gelmeyen insanlar tabii e, komşusunu, tanıdıklarını, e, onu bunu FETÖ'cü olmakla suçladılar. Yani bana en çok dokunan da bu oldu. Mesela benim kendi memleketimde, e, memleketimin büyük çoğunluğu yani yüzde sekseni doksanı diyebilirim, bu yapıyla içli dışlıydı. E, Herkes dershanelerine çocuklarını gönderiyordu, kendileri gidiyordu, tavsiye ediyorlardı, gidiyorlardı, geliyorlardı. Ama bir şekilde onlara bir şey olmadı. Ee, ilk önce onlar vurdular bu K H K'lı insanlara, K H K mağdurlarına. Ülkemde böyle insanların olduğunu düşünmek, yani böyle insanların var olduğunu düşünmek beni gerçekten çok üzüyor. Yani başka şeylere tabii yaşadım. Mesela birkaç tane insan geldi, beni tanıyan insanlar. Israrla ben e, kaç, kaçmama rağmen, konuşmak istememe rağmen işte ya bir iki dakika gel bir çay içelim, konuşalım şeklinde e, geldiler. İşte ne yapıyorsun, ne diyorsun falan filan e, gibi lafa girdikten sonra işte e, siz hak ettiniz, size müstahak, iyi oldu şeklinde yüzüme yüzüme böyle cevaplar verdiler, söylediler. İşte ben de e, ne kadar kendimi anlatsam da, kendimi savunmaya çalışsam da adamlar dinlemiyorlar, laf anlamıyorlar. Tabii daha sonra anladım ki, görüldü ki o adamların, yani oh oldu, siz hak ettiniz bunu diyen insanların çocukları da ihraç oldu. E, hatta bazıları cezaevine girdiler. E, tabii bu yine üzücü bir durum. E, yine köyümden e, başka bir örnek daha vermek istiyorum. Yani insan profilleri, yani yaşadığımız memlekette insan profillerini görme adına. Tabii ben başta da söylemiştim, yani hep bulunduğum yeri güzelleştirmek için çalıştım. İdarecilik de yaptım, öğretmenlik de yaptım. Bulunduğum yeri her zaman güzelleştirmeye çalıştım. Farklı şeyler yapmaya çalıştım. Ee, o çalıştığım dönemde e, yarı amatör fotoğrafçılıkla uğraşıyordum. İşte insan portreleri, doğa resimleri, yani değişik resimler çektim. Sonra aklıma ya bunların bir sergisini neden yapmayayım dedim. Tabii e, vefat etmiş insanların da resimlerini koyarak, bularak, eski resimleri bularak bir enstantane oluşturdum. Bir sergi açtım. Bayağı bir konuşuldu, ses getirdi falan. Ee, şimdi benimle ilgili o kadar çok dedikodu yapılmış ki, o kadar çok dedikodu yapılmış ki mesela bir tanesinden bahsedeceğim. Köyümden kendi arkadaşım, ilkokuldan beraber okuduğumuz, ilkokulu beraber bitirdiğimiz arkadaşım, e, köyde beraber çalıştığım o dönem bir arkadaşıma rastlıyor. İşte konuşuyorlar kendi aralarında. Ya diyor işte benim öğretmen arkadaşım Mehmet Hoca nerelerde, işte sizin köyden e, şu anda ne iş yapıyor görüyor musun falan diye soruyor. O da diyor ki onu ihraç ettiler, attılar. Çok iyi oldu diyor, sevindim diyor. Ya neden seviniyorsun, bak hem akrabanızdır büyük ihtimalle diyor. Yani neden böyle şeyler söylüyorsun? Yani adam köyünüz için bayağı bir çalıştı. Bir şeyler yapmaya çalıştı. Yok diyor ya. Fotoğraf çekiyorum ayağına diyor. Ee, insanların fotoğraflarını çekmiş. Bir sürü fotoğrafı çekmiş. Götürmüş Amerika'ya. İşte hocam bunların hepsini, bu fotoğraftakilerin hepsini ben cemaate üye ettim demiş. Hoca da aferin oğlum sana demiş. Hoca buna bir çuval para vermiş falan diyor. O da diyor ki ya diyor bu adam parayı ne yapmış peki? Bilmiyorum ne yaptıysa diyor. Yani böyle e, tuhaf tuhaf şeyler. E, İhraç edildiğim tabii şok oldum yani bu kadar beklemiyordum. Ee, ama tabii düzelir, üç beş ay sonra işler düzelir diye de e, kendimi böyle e, teselli ettim yani üç beş ay sonra her şey yoluna girer düşüncesiyle e, kendi kendimi motive ettim, teselli ettim. Ama e, dört buçuk beş yıla yakın bir süre oldu. E, henüz herhangi bir şey de olmadı. Tabii bu süreçte çocuklarımız da e, çok kötü etkilendiler. Örneğin işte ikinci sınıfa giden çocuğum e, o sürecin akabinde işte okula başladıklarında öğretmen işte soruyor, aileniz ne iş yapıyor, babanız ne iş yapıyor falan diye sorduklarında kızım ağlamış yani. Bana geldi, baba dedi, öğretmen babalarınız ne iş yapıyor diye sorduklarında çok korktum baba dedi. Ağladım dedi yani. Bir şey ne diyeceğimi bilemedim babacığım dedi. Tabii ben de üzüldüm, çok üzüldüm yani. Canım sıkıldı ama e, elden bir şey gelmez. Yine diğer bir çocuğum e, benim için kaç kere onun bir küçüğü e, ağlayarak dua ettiğini gördüm yani. Diğer büyük ablası da aynı şekilde ağlayarak dua ettiğini öğrendim. Daha sonraki süreçlerde e, çocuğum baktım artık dua etmiyor. Yani eskiden benimle beraber namaz kılmaya çalışıyordu filan, bana özeniyordu. E, baktım namaz kılmıyor, dua da etmiyor. Dedim kızım sen yani bak eskiden böyle böyle yapıyordun, neden yapmıyorsun? Babacığım dedi, tabii ağlayarak, ben dedi bir sürü dua ettim senin için. Ee, babam işine dönsün, babamın arkadaşları işine dönsün diye dedi. Bir sürü dua etmeme rağmen Allah benim dualarımı kabul etmiyor artık dedi. Yani ben e, Allah'a küstüm, dua etmiyorum. Yani şu yaşadığımız süreç sadece bizi etkilemiyor. Yani söylemek istediğim şey şu. E, o küçücük çocukların zihinlerinde de bir sürü olumsuzluklar, bir sürü şeyler e, oluşturuyor.
Da, e, ama biraz zaman alacak. Öyle gözüküyor yani benim gördüğüm.
Akrabalarımız bile bizden yüz çevirirken o velim ve eşi, hocam biz sizi tanıyoruz, sizin ne olduğunu biliyoruz, sizden kesinlikle terörist çıkmaz diyerekten bizi teselli ettiler. Bizlere yardımcı oldular. Tabii boş zamanlarımızda ben özel ders veriyorum. Özel dersimin dışında kalan zamanlarda da ben o ailemin, o velimin işlerine yardımcı oldum. Yani o velime buradan ve aynı şekilde ailesine sonsuz teşekkürler ediyorum. Yani bizleri sahiplendi, destek çıktılar. Yani bizi hayata bağladılar. Yaşama tutunmamızı sağladılar. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu süreçte benim bir sürü arkadaşım vardı. Arkadaş dediğim, yani arkadaş olarak bildiğim insanlar vardı. Ama e, hepi topu bir elin beş parmağını, on parmağını geçmeyecek şekilde arkadaşlarımın kaldığını öğrendim. Ee, yine akrabalarımın hepsi olmasa da e, bir kısmı aradı, sordu. Onlara teşekkür ediyorum. Ee, bir elin beş parmağını geçmeyen, geçmeyecek şekildeki arkadaşlarıma, üç beş arkadaşıma, üç beş arkadaşıma da beni aradıkları, sordukları için e, teşekkür ediyorum.
Dört buçuk yıl sonra OHAL komisyonu bana red kararı gönderdi. Red kararında işte komisyon sendika üyeliğinden bahsetmiş. Ee, az önce bahsettiğim ihbarcıların ihbarlarına yer vermiş ama e, o insanların gelip mahkemedeki yan çizmelerinden, mahkemedeki ifadelerinden bahsetmemiş. Ve e, çok ilginç bir gerekçe daha göstermiş. Benim e, on dört yıl önce, on üç on dört yıl önce velayeti e, eski eşime verilen çocuğumu iltisaklı kuruma göndermek, göndermeyi de yazmış. Tabii çocuk e, velayeti annesinde, annesi onun vasisi, istediği yere gönderir. Ee, anne çalışıyor, e, anne iltisaklı kuruma göndermiş ve bunun e, suçlaması bana yapılıyor. Tabii bu da beni şaşırttı, şok oldum. Tabii yazın okul müdürümle karşılaştım. Okul müdürüm, Mehmet Bey hayırdır döndün mü diye sordu bana. Hayır hocam dönmedim dedim. Yani bana seni sordular da dedi. Peki ne dedin hocam dedim. İşte iyidir, şöyledir, böyledir ama ben gene de iyi tanımıyorum dedim dedi. Ve bu müdür benimle evime kadar gelen, köyüme kadar gelen, annemi babamı tanıyan bir insan ve beni başka insanlara paslıyor, başka birisine paslıyor. O da artık ne dedi bilmiyorum. Yani ben şaşırıyorum. Yani biz bu insanlarla aynı mekanı paylaştık, aynı okulun aynı, e, imkanlarından yararlandık, okul mescidinde birlikte namaz kıldık. E, benim hakkımda ne dediler bilmiyorum. Büyük ihtimalle e, böyle yani ikircikli konuşmaları e, büyük ihtimalle komisyonda olumsuz bir kanaat oluşturmuş. Ben ona inanıyorum. E, dediğim gibi yakın planda e, beklemiyorum. Ama ben beraat ettim, beraatim kesinleşti. E, elbette eninde sonunda bu iş olacak. Ama ne zaman olacak onu da bilmiyorum. Tabii burada e, sitemim de var. E, ondan da bahsetmek istiyorum. Bizim ülkemizde işte ona buna hak hukuktan bahsedenler, kul hakkından bahsedenler, Hazreti Ömer adaletinden bahsedenler, demokrasi havarileri, e, yani kul hakkından, dinden, imandan bahseden insanlar e, bizleri görmüyorlar. Myanmar'da, Arakan'da Müslümanlara zulmedildiğini söylüyorlar. Doğu Türkistan'da evet zulmediliyor. Ama bizim ülkemizde de maalesef böyle bir zulüm yaşanıyor. İnsanlar bunu görmüyor yani. Kendi akrabalarımız dahi bunu görmüyorlar. E, bu konuda sitemim var. İnşallah her şey düzelir. E, buna da inanıyorum ama yakın zamanda da düzeleceğini düşünmüyorum. Ee, İnşallah her şey yerli yerinde olur. Güllük gülistanlık olur. Yani ben kendi adıma e, şahsen artık bir şey beklemiyorum ama e, çocuklarım için, çocuklarımın geleceği için e, elimden geleni de yapmak istiyorum. Yani kendi adıma hayattan bir beklentim Yok şimdiye kadar.
Oluşacak en azından üzerlerinde.
Temennimiz yani bir an önce bu işlerin çözülmesi. Yani. Ee, bizi yönetenler, devlete de şunu söylüyorum. Yani adaletin olmadığı bir yerde hiçbir şey olmaz. Devletin dini adalettir. Ee, yani adaletiniz bozuksa ekonominiz, ekonominiz de iyi olmaz. Yani başka e, sosyal yapınız da iyi olmaz. Yani bir sürü olumsuzluk yaşanır. O yüzden ben illaki adalet diyorum, demokrasi diyorum, hak diyorum, hukuk diyorum. Yani e, bizim ülkemizde maalesef herkes kendi mahallesini savunuyor, kendi mahallesinde olanları savunuyor. Bunu partilerde görüyoruz, siyasi partilerde görüyoruz. Ee, öyle olmamalı. Yani biz eğer ülkeyi düzlüğe çıkartmak istiyorsak el birliğiyle haksızlık kimden gelirse gelsin dur dememiz gerekiyor. Yani kim haksızlık yaparsa yapsın, kim suç işlerse işlesin onun karşısında olmamız gerekiyor. Ama insanları işte bankaya para yatırdın, sendikaya üye oldun diye işinden aşından etmek hiçbir insani değerlere, evrensel ilkelere yakışmaz. Bunlar bağdaşmaz. Kaldı ki e, K H K'lılar ben şöyle tarif ediyorum. Yani büyük bir çukur açılmış. İçine insanları atmışlar. Dev bir çukur. Üzerlerine de bir avuç e, toprak atmışlar. İnsanlar e, bu çukurun içinde debeleniyorlar. Kimse dışarıda çıkamıyor. Ölmüyor da ama bu çukurun içinde debeleniyorlar. Kimse bunları görmüyor, görmek istemiyor. Yani ben K H K'lıları böyle görüyorum. Bu, bu şekilde görüyorum. E, temennim inşallah düzelmesi, her şeyin yoluna girmesi, bu ülkeye hakkın, hukukun, adaletin hakim olması. Temennim budur.